Duanın adabından bahsederken dedi ki şöyle şöyle dua edilmez. İşte bu Cenab-ı Hakk'ın mülkünde onun muradına aykırı davranılmaz demek. Cenab-ı Hak kafirlerin tamamını cennetine koy ya Rabbi demeyi bize haram kıldıysa biz onun mülkünde ya Rabbi bu olmadı sen kafirlerin tamamını cennete koy deme selahiyetine sahip değiliz. Mülk onun, malik olan o, dilediğini yapan o, bize düşen uymak. Emirler, yasaklar, üzerimize çizdiği çizgiler, kırmızı çizgiler, bütün bunlar onun mülkü içindeki tasarruflardır. Bir kimse Allah'ın mülkünde yaşayacak, Allah'ın verdiği havayı soluyacak, Allah'ın nimetleriyle hayatını devam ettirecek. Ondan sonra kalkacak, Allah'ın iradesine aykırı hareket edecek. Diyecek ki ya Rabbi sen kadınla erkeği birbirine eşitlemedin, ben eşitleyeceğim kusura bakma. Diyecek ki ya Rabbi sen hırsıza şu cezayı verin dedin, bu olmadı, pek beğenemiyoruz biz bunu, ben bunu değiştireceğim kusura bakma. Cenab-ı Hak diyecek ki, buyuracak ki kısasta sizin için hayat var. Biz diyeceğiz ki ya Rabbi o ölüm cezası eskide kaldı. Pek işimize gelmiyor. Kusura bakma biz bunu değiştireceğiz. Böyle bir yetkimiz yok. Mülk onun, malik o, amir o, biz memuruz. Ha yapamıyoruz deriz, aczimizi beyan ederiz. Tevbe istiğfar ederiz bunun için. Ama hiçbir müminin, hiçbir tarihte ve hiçbir coğrafyada Allah'ın mülkünde onun malikiyetine ortaklık gibi bir düşüncesi, hareketi, davranışı olamaz. Bu mülk onun, malik o, bu mülk üzerindeki tasarruf selahiyeti de ona ait. Bizim üzerimizdeki tasarruf selahiyeti de ona ait. Yani ya Rabbi sen tabiatı yönetiyorsun, çiçek bitiriyorsun, güzel, bizi doyuruyorsun, güzel. Ama bize gönderdiğin bu emirler, bu yasaklar canımızı sıkıyor, kusura bakma bunlara riayet edemeyeceğiz. Bu mümin tavrı değil. Onun mülkünde mümin onun muradı doğrultusunda yaşamayı deklare etmiş, kabul etmiş, peşinen buna bağlanmış insandır. Onun mülkünde ona aykırılık, ona ortaklık haşa ve kella tasavvur edemez. Böyle bir şey müminin dünyasında yer alamaz. Mümin muhtaçtır, dua eder, Cenab-ı Hak da lütfeder, kerem eder. Ya Rabbi sen kabul makamındasın, biz dua makamındayız. Sen maliksin, biz mülküz. Senin mülkünde senin malikiyetini itiraf ediyoruz, ikrar ediyoruz. Ve bunu duamızla da, ibadetimizle de, tavrı ahvalimizle de ortaya koyuyoruz diyebilmek lazım ki denge, her şey yerli yerine otursun.
Nice ateistler gördüm ki onları yüzlerine de söyledim. Kardeşim benim inandığım Allah sizi cehennemde yakacaksa ben sizle beraber yanmaya razıyım. Beni yaksın yani.
Ben bu kitap elimde olarak Allah'ın huzuruna çıkar sizi savunurum. YAKAMAZ. YAKAMAZ.